Gitmesin.
Nihal.
Gitmesin.
Nihal yavaş. Nihal yavaş. Yavaş lütfen.
Gitmesin.
Nihal.
Gitmesin.
Nihal.
Gitmesin.
Dur, ne yapıyorsun? Nihal dur. Adnan Bey. Nihal. Nihal. Gel gel.
Nihal!
Yine bayıldı.
Odasına. Yukarı. Çabuk. Su getirin.
Odasında var efendim. Ne oldu?
Panik yapma, yok bir şey.
Yavaş, yavaş.
Ben... Ben gitmek zorundayım Nihal.
Paris'e.
Evet. Ne zamandır çağırıyordu aslında ama ben sizi yalnız bırakmak istemiyordum. Ama şimdi gitmek zorundayım gerçekten. Nasıl olsa yalnız kalmayacaksınız. Bundan sonra Bihter Hanım arkadaşın olacak. Zaten bana ihtiyacınız kalmadı.
Meğer babam bir an önce evlenmek istemekle ne iyi etmiş. Meğer bizden ne kadar sıkılmışsınız da haberimiz yokmuş. Bizi hemen başınızdan atmak istiyorsunuz.
Hayır, olur mu öyle şey? Mecbur kaldım.
Yalan.
Nihal'cim.
Yalan.
Nihal. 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 Nihal dur bekle.
Nihal!
Lütfen. Ay.
Ay. Ay. Affedersin, döküldü mü?
Yok yok.
Hadi Bülent derse.
Yaptım ben ödevlerimi, bitirdim.
Buyurun, teşekkür ederim.
Ben çıksam kusura bakmazsınız değil mi? Ders çalışmam lazım.
Memnun bile olurlar.
Bülent.
Herkese iyi geceler.
İyi
İyi geceler.
İyi geceler.
geceler.
Çok sevindim Behlül. Tekrar hayırlı olsun.
Canım. Sağ ol canım benim.
Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Yardım ister misin?
Yok, konu okuyacağım. Çıkarken Doruk'u sevebilir miyim biraz?
Tabii.
Merak etmeyin, uyandırmam. Uzaktan severim.
Adnan Bey! Adnan Bey!
Ne oldu?
Ne oldu?
Nihal!
Birden düştü.
Nihal! Kızım!
Abla!
Nihal!
Su getirin çabuk!
Dur Bülent'ciğim dur.
Abla!
Nihal!
Su getir çabuk.
Su getirin çabuk!
Tamam. Nihal!
Bir dakika canım.
Nihal!
Çabuk olun! Beşir! Çabuk!
Çabuk olun.
Beşir! Adnan beni bekle.
Hayır, sen burada kal.
Beşir! Nihal!
Bayıldı mı?
Arabayı çalıştır çabuk.
Ne oluyor?
Nihal bayıldı.
Umudumuz azalmaya başladı.
Doğru söyle bana. Düştü mü helikopter? Öldü mü Behlül?
Düştüğü tahmin ediliyor.
Hocam arkadaş bayıldı.
Ne oldu ya?
Aa, ne oldu?
Ne oluyor ya? Ah.
Kızım iyi misin? Çabuk dışarı çıkaralım. Hadi.
Bir dakika ben şöyle alayım.
Aman yavaş. Tamam çocuklar, bir şey yok, heyecanlanmayın. Devam edin, devam edin.
Nihal'cim bence iki tane seç. Birini baloda giyersin, diğerini de yılbaşı gecesi giyersin.
Harika değil mi?
Evet, çok güzel.
Ortada Behlül ve Nihal diye bir durum yok aslında. Bu iş küçük bir şakayla başladı. Annemin ben bunların arasını yaparım iddiasıyla. İnan ki bu kadar basit.
Nihal?
Eğer Behlül'ün sana karşı bir duygusu olsaydı daha önce hissetmez miydin? Behlül Peyker'i ne kadar üzdü ben biliyorum. Onu ne kadar ağlattı, kaç kişiyle aldattı. Bu beraberlik büyük hata olur Nihal. Behlül'le evlenmeyeceksin, kendini kandırma ne olur. Evlenmeyeceksin, kendini kandırma. Behlül'le evlenmeyeceksin.
Nihal? Aa! Nihal! Nihal'cim, su getir.
Behlül dur.
Amca bu işkence.
Beni daha fazla mahcup etme.
Dayanamıyorum. Dayanamayacağım.
Behlül! Behlül gitme! Behlül! Senden nefret ediyorum. Behlül! Behlül! Behlül lütfen gitme.
Nihal!
Behlül gitme.
Nihal! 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 Kızım. Nihal. Kızım. Nihal. Sen benim oğlumdun.